Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda video kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle videoların kapak fotoğraflarını oluşturmadan evvel videoların kapak fotoğrafları nasıl olmalıdır, e, ne şekilde olmalıdır onun hakkında kısa bir bilgi edinelim. Videoların kapak fotoğraflarının önemli olmasının nedeni kullanıcıların dikkatini çekmesi ve videolarınızı gördüğü anda videolarınıza tıklama isteği uyandırması. Ee, şöyle bir YouTube ana sayfasına şöyle aşağıya doğru indiğimiz zaman dikkatimizi çeken ilk şey ne? İlk video ne? Ee, benim dikkatimi direkt şu çekiyor. Daha canlı ve e, daha dikkat çekici bir resim var. Zaten Afgan Rasulov e, Photoshop konusunda, işte tasarım konusunda gayet e, profesyonel birisi diyebilirim. Video e, kapak fotoğrafı burada en çok dikkatimi çeken şey. Onun dışında aşağıya indiğimiz zaman dikkatimi çeken ikinci şey buradaki e, şu büyük sarı beyaz yazılı video oluyor. Diğer dikkatimi çeken şu oluyor. En son dikkatimi çeken bu oluyor. Renklerin uyumuna göre ve yazıların okunaklığına göre dikkatimizi e, çekmesi daha da artıyor. Şimdi böyle bilgileri edindiğimize göre kapak fotoğraflarımızı nasıl hazırlayabiliriz? E, onu sizle beraber görelim. Kapak fotoğraflarımızı hazırlayabilmemiz için bizim Photoshop'a ihtiyacımız var veya herhangi bir resim düzenleme programı olabilir. Ancak e, Photoshop bu işin en iyi araçlarından birisi. Eğer ki Photoshop'unuz yoksa Photopea diye bir site var. Aynı Photoshop'un e, online hali diyebiliriz. Google'a yazıp girebilirsiniz. Photoshop'taki tüm her şey burada var. Buradan e, yeni bir şey oluşturup burada istediğiniz her düzenlemeyi yapabilirsiniz. Biz Photoshop'tan devam edelim. Ben şu anki izlediğiniz videonun kapak fotoğrafını oluşturmak istiyorum. Şunu bilmeniz gerekiyor. Kapak fotoğrafı böyle e, efektli mefekli böyle uçan şeyler falan olmasına gerek yok. Okunaklı, sade ve dikkat çekici olsa bizim için yeter. Buradan new diyorum ve bin dokuz yüz yirmiye bin seksen on altıya dokuz oranında bir resim oluşturuyorum. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi de yapabilirsiniz. Şunun kilidini kaldıralım. Şimdi bizim bir arka plan e, fonuna ihtiyacımız var. Normal bir renk olabilir, gradyan renk olabilir. Ben sade bir renk tercih ediyorum. E, bu videoya en çok giden renk nasıl olabilir? Mesela video kapak fotoğrafı nasıl yapılır diye videomun konusunu Google'da, pardon YouTube'da arattığım zaman burada benim dikkatimi çeken Sarı renk. Evet, sarı renk oluyor çoğunlukla. O yüzden sarımsı bir renk seçeceğim kendime. Şöyle bir şey olabilir. Sonrasında videoyu, e, videonun kapak fotoğrafını temsil eden bir fotoğraf yapalım. Şuradan Google'dan bir resim arayalım. Videonun kapak fotoğrafını temsil edecek. Bunun için YouTube thumbnail, yani kapak fotoğrafı olarak arattığım zaman bakın ne kadar dikkat çekici bir resim olduğunu görüyorsunuz. Bunun gibi bir şey yapabiliriz aslında. Yani şöyle şaşırmış bir insan. Sonuna transparent eklersem arka plan olmayan resimler de çıkacaktır. Şunu seçelim mesela. Evet, bunu hemen masa üstüne attım. Daha sonrasında işte yapacağımız şöyle şekilli şukullu okunaklı bir yazı, emoji vesaire bir şeyler ekleyebiliriz. Evet, bakın ne kadar okunaklı olduğunu görüyorsunuz. Böyle şeyler koyulabilir. Biz bunu seçtik. Daha sonrasında hemen bunu gelip Photoshop içerisine atıyorum. Bunu büyütüyorum. Şu kısma koyalım. Tabi bu fotoğraf biraz kesik. Bunu nasıl ayarlayabiliriz? Şöyle yapsak. Sonrasında bir de yazı ekleyelim. Okunaklı bir yazı. Yazımızın rengi beyaz olabilir. Kırmızı olabilir. Okunaklı. Fontunu yüz otuz yapıyorum. yüz kırk. Video kapak fotoğrafı. Bunu böyle aldığım zaman şu anda okunaklı değil tabi. Şöyle üste alıyorum. Daha sonra şuradaki oluşturduğum yazıya sağ tıklayıp Blending Options seçeneğine geliyorum. Burada en alttaki gölge ek-, eklentisine girip uzaklığını sıfırlıyorum. Şu yayılmasını artırıyorum. Şunu birazcık artırabiliriz. Bunu artırmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çoğu kişiler telefondan vesaire bakıyor. Şöyle uzaklaştırdığınız zaman resmi uzaktan okunabilmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi video kapak fotoğrafı şeklinde okunuyor. Bunun okunabilmesi şart. Yoksa dikkat çekici olmaz.
Mesela biz bunun üstüne şöyle aşağıya kaydıralım bunu. Üstüne kocaman etkili yazabiliriz. Dikkat çekmesi açısı, açısından büyütebiliriz şöyle. Şunu biraz daha aşağı alalım. Buna da bir blending verelim. Şöyle. Rengi ne olabilir? Evet, neredeyse bitti sayılır. Bu şekilde dikkat çekici bir resim oluşturmuş olduk. Sadece şu kısımda bir kesiklik var. Onu hoşuma gitmedi. Onu da elle düzeltmek istiyorum. Evet. Bu şekilde bir kapak fotoğrafı tasarlamış olduk. Alt kısma da bir emoji falan koyabiliriz belki. Şöyle bir şey yazarsak çıkabilir. Şunu alalım. Evet, böyle bir şey yapmış olduk. Bu fotoğrafı kaydettim. Hem okunaklı oldu, hem dikkat çekici oldu. E, canlı bir renk oldu. Yani ben bunu şöyle video kapak fotoğrafı nasıl yapılır diye arattığım zaman bu videoların arasında o resmi gören kişi, şu resmi gören kişi e, daha çok dikkatini çekecektir. Bu videolar arasında benim videoma tıklama oranı artacaktır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alt kısımdan like tuşuna basabilirsiniz. E, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın.